Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Fiat Linea aracımızın tanıtımını yapacağız. Araç iki bin on beş model olup bir üç motor multijet dizeldir arkadaşlar. E, Linea bilindiği üzere üretim durdurulmuş ve Egea bazında üretimi devam eden bir araçtır. Egea'nın tanıtım videosunu zaten kanalımızda mevcut. Oradan inceleyebilirsiniz. Sol taraftan başladığımız zaman Egea'nın incele-, e, Linea'nın incelemesine. E, tabi plastik bir e, cam üstü tarafı ve burada yine plastik bir koltuğa yer veriliyor. dört cam otomatik ama tek dokunuş hepsi inip kalkmıyor arkadaşlar. E, burada yine elektrikli e, komutlarımız var dikiz aynalarına e, yönelik. Buraya baktığımız zaman yine burada tuşlarımız mevcut. Yine Egea'dan aşina olduğumuz ama burada hava menfezimiz Egea'dan e, daha farklı olmak üzere düz bir şekilde verilmiş. Ee, yine burada sinyal kollarımız mevcut arkadaşlar. Ekstra bir hız sabitleme özelliğimiz yok. Ee, altta yine direksiyon derinlik yükseklik ayarımız mevcut. Burada yine teyp yönlendirebileceğimiz e, ses açma kapama ve sessiz alma tuşlarımız mevcut. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada yine teypi ileri geri alma tuşlarımız yine burada mevcut. Bize verilmiş. Ee, direksiyon üç kollu yuvarlak normal bir direksiyon arkadaşlar. Ne büyük ne küçük bunu söyleyebilirim. Ana kadran e, turuncu rengi yine Fiat baz almış burada. Sağ sol ve ortada yine hararet, devir göstergesi, ibreler mevcut. En altta da yine yol bilgisayarımız turuncu küçük bir şekilde var. Burada kilometre sayacı, e, havanın sıcaklığı, saat ve gün olarak e, bize gösteriyor. Yani normal bir kadran diyebiliriz. Yani pek bir özelliği yok ama bence göze güzel hitap ediyor diyebiliriz. E, şimdi ana konsola geçelim arkadaşlar. Anahtarı da yine şu şekilde de göstereyim. Anahtar küçük, renksiz, yani normal bir anahtar. Pek bir e, cafcafı yok ama normal yine de merkezi anahtar var. Teybimiz bu şekilde arkadaşlar. Araba elli binli olduğu için yani teyplerde ufak bir yıpranma mevcut. Ama fazla bir değil. O da yazan, zaten yaşına göre normal. Burada yine havalandırma menfezleri var. Ee, yine soldaki aynı olmak üzere. Yine şurada bir gözlük koyabileceğimiz bir yere yer verilmiş. Altı yine şurada plastik güzel. Ona iyi yer verilmiş. Teybimiz zaten normal, yine turuncu bir kadran mevcut burada. Ee, C D çalmak için e, track var. Ee, yine C D yer verilmiş eski bir araç olduğu için. Radyosu, menüsü var. E, ama burada herhangi bir U S B bağlantısı yok arkadaşlar. O bir dezavantaj. Burada dörtlü e, flaşörümüz var. A S R modu var. E, bagaj açma, kapama tuşu burada zaten. Bagajda herhangi bir özellik yok açmak için. Burada yine havalandırma, e, klima ayarlarımız mevcut. Egea'dan aşina olduğunuz bir anahtar değil. Biraz da Egea'da farklıydı ama bunda yine bu şekilde verilmiş. Normal. Yine buradan ayarlayabiliyoruz menfezi. Buraya baktığımız zaman şurada derince bir göz var. Yani buraya bir cüzdan koyabiliriz. Mesela bir deneyelim. Bu şekilde cüzdanımız rahatlıkla girebilir. Onun alt tarafında ise e, her bir bardakla yer verilmiş. Bardaklık sürüş esnasında e, biraz daha uzakta kalıyor. Biraz dezavantaj. Ama e, yine verilmesi iki tane bardaklı. Bence güzel bir özellik. Şu şekilde göstereyim. Evet. Araç beş vites arkadaşlar. Vites geçişleri güzel, ben beğendim. Yani normal vites geçişleri var, gayet iyi. El freni bu şekilde.
Güzel bir el freni var, ele oturan. Ee, burada yine ızgaralığımız mevcut. Burayı yine göz olarak kullanabilirsiniz. Burada kullanabilecek bir göz alanı mevcut. Ee, şu şekilde göstereyim flash'la, evet daha iyi oldu. Hatta ben flash açayım. Ee, burada da yine arka tarafın oturan yolcular için bardaklık koyabilecek bir alan mevcut. Torpidoya baktığımız zaman torpidoda yine şurada krom bir çıta yer verilmiş şöyle yol boyunca. Zaten evet, Linea'nın torpidosu bence gayet güzel ama yumuşak değil, sert plastik, Egea'da olduğu gibi. Ee, torpidonun alt tarafına baktığım zaman içi dar ve içinde herhangi bir aluflex kaplaması yok. Mesela şuralarda yine otomatik ve buralarda bir saklama alanı mevcut. Ama yine içinde bir aluflex e, ve benzeri şeylere verilmemiş. Aynı şekilde yine burada da mevcut. Buradan benzin deposunu, buradan da ön kaput açabiliyoruz arkadaşlar. Yine burada herhangi bir göz var. Buraya yine ufak tefek şeyleri koyabilirsiniz. Şöyle bir koltuğa bakacak olursak koltuğun yanal desteklerini ben beğenmedim arkadaşlar. Yani şu oturma tarafı biraz daha güzel olabilirdi. Mesela Egea'larda bu çok daha güzel. Yani insanı bu sarmıyor diyebilirim ben size. Biraz çok bol bırakıyor. Ee, burada yine ayarımız mevcut. Aşağı inip çıkabilen, bu güzel bir özellik. Yine burada da ışığımız mevcut ama pek bir özelliği yok. Yani düz bir ışık. Egea'larda daha iyiydi. Yine burada bir ayna yok. Şuraya bakalım. Evet, burada bir ayna yer verilmiş. Şimdi arka yaşam alanına geldik arkadaşlar. Linea'nın arka yaşam alanı Egea'da olduğu gibi bence gayet geniş bir arka yaşam alanı var diyebilirim. Diz mesafesi oldukça iyi. Yani şöyle bir karış gibi bir mesafe var. Benim boyum bir yetmiş dört. Ee, yine sürücü e, pozisyonu bana göre ayarlandı ama tabii bir doksan ve üstü insanların burada oturması yine zorlaşacaktır arabada olduğu gibi. Baş mesafesi ise bence Egea'dan çok daha kötü. Yani şöyle bir parmağım zor görüyor diyebilirim ben size baş mesafesini. Mesela Egea'da burada bir saklama alanı yoktu. Linea'da verilmesi bence çok iyi olmuş. Yine burada tutamaçlar ve e, otomatik cam açma tuşumuz mevcut. Tabi Linea'larda bir herhangi bir kol dayama yer verilmemiş ama Egea'ların en baz donanımında da vardı bu kol dayama. Şöyle gösterecek olursam ben size mesela arkadan da yani şu şekilde gözüküyor diyebilirim. Şu an pek netlemedi ama bu şekilde bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Sürüş özelliklerini azıcık değinecek olursam yani, e, bence şu makaslar arabanın görüş açısını çok engellemiş. E, bence oradaki kolonlar biraz daha geride olabilirdi. Sürüş açısını çok engelliyor. Motor zaten bilindiği üzere bir üç arkadaşlar. Pek bir performans beklenmez. Ama e, iç konfor olarak ve ses olarak, yalıtım olarak araç ya yetmiş seksenden sonra ses alıyor ve yüz yirmi yüz otuzdan sonra bariz bir şekilde bu çok net belli oluyor. Yani izolasyon o açıdan biraz sıkıntılı diyebilirim. Ama konforlu bir araç, yani bu segmentte bence ideal bir araç Linea. Yani eğer değinmediğim yerler varsa, sizin de bildiğiniz yerler varsa bunu değinmenizi isterim aşağılarda. Şu an görüntü kalitesi biraz düşük oldu, kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.